Merhaba, ben Doçent Doktor Özgür Kan. Koru Hastanesi'nde kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün de sizlere kadınlarda sık karşılaştığımız bir patoloji olan miyomlardan bahsedeceğim. Aslında miyomlar rahmin kas tabakası olan miyometriumdan köken alan genel hatlarıyla iyi huylu tümörlerdir. Miyomlar kontrolsüz büyüyebilecekleri gibi açıkçası hastalarda aşırı kanamalarla ya da ciddi kasık ve bel ağrılarıyla seyredecek şekilde bulgular verebilirler. Miyomların tabii birçoğunda da tanısı rutin jinekolojik muayenelerle tanı alabilmektedir. Yaklaşık yılda bir yapılan muayenelerde özellikle rahimden köken alan miyomları not ediyoruz ve bu miyomların büyümelerini belli aralıklarla takip ediyoruz. Aslında bulgu vermeyen, yani semptomatik olmayan miyomlarda tedavi opsiyonları daha medikal, daha ilaç bazlı olurken özellikle hastalarda şiddetli adet kanamaları yapan ya da hastada çocuk sahibi olabilmeyi, olabilmeyi engelleyecek şekilde rahim iç duvarına bası yapan miyomlarda ise farklı tedaviler ve farklı cerrahi opsiyonları sunulabilmektedir. Aslında miyomlardaki temel ameliyat olan miyomun çıkarılması, yani miyomektomi ameliyatı üç farklı yöntemle yapılabilir. Bunlardan bir tanesi açık ameliyat, yani daha eski, daha geleneksel yöntemle karnınızda belli bir kesi açıldıktan sonra rahminizde miyomun palpe edilerek, yani dokunularak tutulduktan sonra dışarı çıkarılması olarak özetlenebilir. Ama gelişen teknolojiler ve bizim de tecrübelerimizde artık bu işlemleri ya endoskopik, yani laparoskopik ya da histeroskopik ya da daha ileri bir teknoloji olan ve hastanemizde de uyguladığımız şekilde robotik cerrahi ile uygulayabilmekteyiz. Bu tarz ameliyatları özellikle geleneksel olan açık yöntemden farklı olarak endoskopik ve robotik olarak gerçekleştirdiğimizde ise hastalar açısından en büyük avantaj da hem hastaları daha kısa süre içerisinde normal yaşantısına döndürebilmek hem de büyük olan ve kozmetik olmayan bu kesiler yerine yaklaşık bir santimlik üç ya da dört adet delikten karın içerisinde yapabileceğimiz bu cerrahi işlemlerle daha iyi kozmetik sonuçlar alabilmektir. Bu gibi bir probleminiz olduğunda miyomlarla ilişkili sorunlarınızda hastanemize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.